Bunlar 9 Eylül'de Yunan'ı denize döktüğümüz için sözde merasim yapıyor. Merasim konuşmalarına bakın. Düşmanı denize döktük diyor da düşmanın kim olduğunu konuşamıyor. Yunan'ı denize döktük diyemiyor. Ödü patlıyor. Bu korkaklar, bu taklitçiler, bunlar Ayasofya'yı açamazlar. Bütün yollar Roma'ya çıkar. Her şey Refah Partisi iktidara gelmesine bağlıdır. İnşallah bir yıl kaldı, bir yıl. Ayasofya'da açılacak ve inşallah bütün hayır kapıları da beraberce açılacak. Eğer Ayasofya kırmızıya boyanmışsa, kiliseye benzetilmişse, ezan okunmuyor, içinde namaz kılınmıyorsa, biliniz ki Türkiye'ye taklitçiler hakimdir. Biliniz ki yeryüzünde sadece zulüm düzeni yürümektedir. Yok eğer Ayasofya'ya bakınız, gümbür gümbür ezanlar okunuyor, hakkın sesi bütün dünyaya ilan ediliyorsa, o zaman da biliniz ki Türkiye'de milli görüşçüler hakimdir, inananlar hakimdir, yeryüzüne adil düzen, saadet nizamı hakimdir. Onun için Ayasofya, İstanbul dünyanın merkezi, Ayasofya'da bütün dünyada hak mı hakim, saadet nizamı var, zulüm nizamı var, bunun sembolüdür. İnşallah bir yıl sonra Allah'ın lütfuyla nihayet her şey değişecek, yeni bir dünya kurulacak ve Ayasofya Sultan Fatih vasiyeti üzerine yeniden ibadete açılacak ve zincirler kırılacak.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun behemehal istifa edip Sayın Cumhurbaşkanı'nın gidip elini öpmesi lazım.
<laughs> Rüyada görürsün.
Bu ne alaka diyeceksin değil mi?
Ne?
Yani nasıl bu kadar pejoratif bir hale getiriyorsun meseleyi diyecek Ömer şimdi orada. <laughs> Şimdi mesele şu. Kemal Bey merhum Erbakan'ı öve öve bitiremiyor.
Ama yıl dönümünde güzel de bir konuşma yaptı.
İdeallerini
Herkesin hocası.
keşke merhum Erbakan sağ olsaydı da bugünleri görseydi. Aslında bir video daha var. Onu bulun. Kemal Bey'in Mahmut o da hızlıca bul. Mutlaka bir yayınlayalım onu.
Konuşmasına hocanın verdiği bir cevap.
Konuşmasına Erbakan'ın verdiği cevap var.
İzledim ben onu.
Övüyor, övüyor, övüyor. Sonra Erbakan Hoca <laughs> cevap veriyor ona.
Kimi kandırıyorsun diyor.
Şimdi niye dedim istifa etsin, elini öpsün vesaire. Şimdi Erbakan övüyor. Ne kadar önemli bir adam olduğunu söylüyor. İşte birçok şey söylüyor. İyi, iyi de bütün idealleri tek tek yerine getiriliyor. Şimdi
Tenakusu vurguluyorsun.
ya
Yani bir taraftan Erbakan Hoca'yı övüyorsun. Bir tarafta o övdüğün adamın ortaya koymuş olduğu idealleri gerçekleştiren adama da düşmanlık besliyorsun.
düşman.
Hangisi yanlış?
Şimdi o zaman şuraya dönelim. Sayın Temel Karamollaoğlu da İHA ve SİHA'larla ilgili kötü konuşmuştu.
Yüksek hızlı tren.
Tabii. Sonra onunla ilgili de kötü konuş. Sonra mesela SİHA'larla ilgili uyarı geldi. Düzeltti yayında. İşte yanlış bilebilirim.
Yüksek hızlı tren.
Ama yüksek hızlı trenle de ilgili kötü konuştu. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu Ayasofya'ya karşı çıktı.
Bir Ulaştırma Bakanı ne diyor biliyor musunuz Turgay Güler?
CHP'ler Ayasofya'ya karşı çıktı.
Bu sayın hocamın ülkede Ankara, Konya, Ankara, İstanbul hızlı treni söylediğinde bırakın diyor hızlı tren yapmayı diyor. Şu anki diyor Ulaştırma Bakanı olarak benim diyor torunumun torunu göremez. 97'li yıllarda, 98'li yıllarda.
Ya ne oldu?
Paşinyan.
Ne oldu Paşinyan?
Ya.
Şimdi hoca bu ülkenin kalkınmasına, refahına, huzuruna giden yolun bu projelerin hayata geçirilmesinden geçtiğini ve dahi olması
Milli gelirin bu şekilde artacağını, gidemediğin köyün şarkıdaki gibi senin olmadığını
olmadığını, Ayasofya meselesi, şimdi orada Yunan diyor. O gün de 90 Yunanistan konuşuyorduk. Gazeteler keşke bir hafta da onları getirelim ekrana.
getirelim.
Diyelim ki o günün Hürriyet gazetesi manşet atmış. Manşeti ikiye bölmüş. Bir tarafta Yunanistan'ın silah askeri gücü, öbür tarafta Türkiye'nin askeri gücü. Yahu bunun kıyaslanması bile,
Sana zuldür.
kıyasa konu olması nasıl bir zuldür, nasıl bir acıdır.
Zuldür ya.
15 milyonluk yani 10 milyonluk
10-10. Ekonomisi iflas etmiş.
ekonomisi iflas etmiş, nüfus, olmayan sanayi, dahası bütün tesisleri Almanya'ya şuna buna peşkeş çekilmiş bir Yunanistan'ı sen kalkacaksın, Türkiye ile kıyaslayacaksın ve bu kıyaslamalarda Yunanistan hep yukarıdaydı.
Yaşlı bir nüfus. Olmayan sanayi. Almanya'ya peşkeş çekilmiş.
Şimdi kutlamalarda da Yunanistan'ın adını denize döktük düşmanı diyeceksin ama düşmanın kim olduğunun adını söylemeye korkacaksın. Ve gün gelecek Yunanistan senin sahip oldukların karşısında tir tir titreyecek. O merkeze bu merkeze gidip avuç açıp ya bana yardım edin, bana silah verin diyecek. Senden korktuğu için olmayan ekonomisinin bundan sonraki 100 yılını silahlanmaya bloke edecek,
Tabii. Gençlerinin istikbalini satacak.
satacak. Sen hala kalkacaksın, Erdoğan'ı eleştireceksin. Ben burada Erdoğan güzellemesi yapmıyorum.
Ya.
Ben burada merhum Erbakan Hoca'nın gösterdiği istikamete
Aslında
nasıl ulaşıldığını, kimin sayesinde ulaşıldığını ve o istikamete de Kemal Kılıçdaroğlu'nun nasıl alkış tuttuğunu, nasıl kutsadığını anlatıyorum.
hoca istikamet de göstermiyor. Kerteriz noktası veriyor. Ne demek kerteriz noktası?
Tabii.
Kendini kaybettiğinde ona bakıp yönünü ve pozisyonunu bulursun.
Bulursun.
Orada neyi örnek veriyor? İşte adil düzeni, selameti, Ayasofya'nın ibadete açılışını, insanların başının dik oluşunu. Bunlar kerteriz noktası aslında. Bu kerteriz noktasında Ayasofya açılırken öyle turnusol kağıdı görevi gördü ki Turgay Güler. Atina'ya canlı yayında bağlanıp Ayasofya açılması gerekli olan bir şey değildir. Hükümet bunun üzerinden siyasi rant peşindedir diyen belediye başkanları gördü bu ülke. Sonra Ayasofya açılınca aynı belediye başkanının ağzından Ayasofya benim için vicdanımda 1453'ten beri camidir diye iş toparlanmaya çalışıldı.
Kıvırma diyoruz biz ona.
Tabii ki yani şimdi dolayısıyla kerteriz noktaları önemli. Ben hatta şunu biliyorum. Yani Meral Hanım'ın partisinden çok açıkça hani Ayasofya'yı açıyordunuz ne oldu diye dalga geçilmeler yapıldı yani.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.